Biz.
Bugün.
Bugün kardeş ormanındayız.
Bugün.
Kardeş ormanı.
Ya tek tek söylesene. Biz.
Bugün. Bugün.
Kardeş ormanındayız.
Ya. Çok böyle bulanık gözüküyor.
İki saatin sonunda daha Üsküdar'a yeni geldik. Ne?
Gelmişken bir kan mı vereyim diyor.
Kan vereyim de bayılayım. <laughs> Hatırlıyor musun?
Evet.
Kan verdiğimde burada bayılıyordum.
Şey, İnsan ayakta bayılabiliyor mu?
<laughs> Bayılıyordum arkadaş. Çok soğuk. Hı?
Düşünsene şuna binelim.
Koşamam.
Hadi koş.
Herkes ona biniyor. Bilmiyorum, herkes ona biniyor zaten. Abim bundan istiyormuş. beş yüz like gelirse bundan alıyor kendisi.
Gidiyoruz buradan.
Ha? Bilmiyorum, ben sadece sokaktan yukarı çıkıldığına baktım. Evet abi, ne düşünüyorsun? Bir şey düşünmüyorum. Bir şey düşünmüyormuş. Düşünce şey. Düşünce. Düşünce.
İnşallah kaybolmadan onlar.
Evet gidiyoruz. Ne? Bastın mı? Ben basmadım. Ay çok yoruldum ya. Yokuş çıkmaktan nefret ediyorum. Fotoğraf çekmek yasaktır. Video çekeriz.
<laughs> Sormak lazım.
Neyi?
Giriş nerede diye.
Burada.
Emin misin?
Ne bileyim, yukarı çıkalım mı? O çocuklar yukarı çıktı.
Bence ilk yukarı bakalım. Yukarıda yok sanırım.
Ay çok yoruldum. Ben de çok yoruldum. Ya şöyle koca koca merdivenler yapıyorlar. Yallah. E ben de oradan dedim zaten. Sen dedin ki yukarı bakalım. Ama kimse de yoktu ki kapıda.
Bakmadın ki içeriye.
Ne bileyim.
Belki içeride. Basayım mı?
Hadi bak.
Ölmezsin bas.
Sen mi?
<coughs> Arkadaşlar boya bakın.
Ben gidemem ben.
Hadi geç.
Oha.
Geç hadi geç. Rabia hadi git. Paçalarını kaldı.
Geliyor.
Geliyor.
Nasıl
Hı?
Ne yapacak? Şuraya geçemiyorum.
<laughs>
Bir şey güzel var.
Bilmiyorum ki.
Orada çeşme var. Lütfen var, çekmemiz.
Oha bu duvarlar ne böyle?
Bakayım mı?
Dokun. Bak herkes ismini yazmış zaten. Hadi yürü. Çok daraldım.
Girişi yazmış. Yani.
Kamera.
Bir şey diyeceğim, buraya su geliyor.
Nerede?
Ya yukarı çeşme gibi bir şey var, buraya su geliyor buradan.
Ha, tünel bu kadar mı?
Böyle dar.
Evet. Çok havasız değil mi şu an?
Bak nemli.
Evet.
Yanlarda oluklar var, sular aşağıya geliyor böyle.
Acaba içme suyu mu?
Şimdi sorarız. Şimdi su geliyor mi? Ama iki metre oldu var ya.
Oh kafamı vurdum. Kafamı vurdum.
Kafana mı vurdun?
Evet.
Ben iki metre.
Kısacık boyumla kafamı vurdum.
Ben iki metre diyorum kafamı vurmak için.
Ay, yavaş.
Yavaş.
Merdivenden düşüyor.
Neyse altına geçeriz.
Önüne bak önüne.
Bir şey diyeceğim, bak su buraya geliyor.
Oh ne?
Diyorum. Hristiyan kalesi odun atılmış. Doğru.
Mum dökebilir miyiz? Mum var. Tamam.
Vlog aç. Evet, e, günün sonuna geldik.
Evet bu kadar.
Artık üç saat boyunca eve geri döneceğiz. E, o onda çıktık.
on dakikalık.
E, saate bakayım. Saat bir anca buradayız. beş dakika, ne beş dakikası? iki dakika gezdik. Şimdi bir saat daha yol çekeceğiz.
Hadi bakalım.
Evet.
Annem zaten mum dikildiğimizi gördü orada.
Çektin değil mi? <laughs>
Çektim. Ama biz süs olsun diye diktik.
Ben
Bir şey diyeceğim, bu taraftan binmeyecek miyiz? Niye karşıya geçiyoruz?
çok kırmızı bak nerede?
İşte senin yanlış seçimin. <laughs>
Geri zekalı. kırk T geliyor, nereden geliyor? Durak orada. Karşıya geçmeyeceğiz mi?
Karşıya geçmeyeceğiz dedim zaten.
Ha durdurun durdurun.
Buradan binmemiz gerek.
Diğer durak bakalım.
Durduram, durduram.
Durmaz.
Dur, diğer durak. Ee, Beşiktaş merkezine bakalım.
Gel. Ne yaptın? Bu daha uzamıyor muydu ya? Ya. Yaptı. Fark ettin mi? Biz ne zaman düzgünce bir gezmeye çıksak ya çok soğuk oluyor ya lodos çıkıyor.
Sizin yüzünüz.
Kim dedi bu havada <laughs> çıkalım diye?
Hava soğuk mu? Yok. Totem.
Ne totemi?
Kartallar, babalar ve atlar şeyler, güller.
Şey elli kilonun altındakiler dışarı çıkmasın lütfen.
Orada gerçekten güleri var.
Evet. Ne yapıyor? Su alçak mı ya?
Atlayacağım mı?
Ne gibi?
Ya! Ya salak mısın sen?
Ne iyidir ya?
Hadi.
Yürü işte be. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Ne yapıyor?
<laughs> Ne oldu, korktun sen? Hı? Bir de
Mini A Türk. Diğer şeyler de var mı acaba? Sadece İstanbul'un mu var?
şey Bursa'dan birkaç şey, ben gitmiştim ya o ilkokuldayken.
Yani.
Bursa'dan birkaç bir şey vardı. İzmir'in bilmiyorum, belki de sadece sallıyorumdur şu an. <laughs>
Burası mı? Geleceğe.
Heh, burası.
Ha? Ha?
<laughs>
İşte burası.
Evet, şimdi buradaki şeylere bakacağız.
Bak sana çizdirdiğim şey.
Değil mi? Bana çizdirdiğin şey. Değil mi?
Normal.
Dur bir dakika, dur bekle bir ya. Acele etme. Gel sen de yap. Yap. Hadi gel.
Bu, bu kadar. Yok çık çıkacağız çıkacağız bu arada. Burası bu kadar.
Abi çok güzel. <laughs> Gel gel. Bizimkiler yine burada. Ne oldu? Başım mı ağrıdı? Başıma.
Yemek.
Bir daha gelmeyeceksin ya.
Param var mı?
Annem ne dedi? Evde ye dedi.
Hayır. Üç, beş saat geçti üzerinden.
Hiç alakadar etmiyor beni.
Sabah yesem.
Bunları çekiyorum.
<laughs> Çok iyi.
Duygulandım şu an.
Değil mi? Abi.
<laughs> Para sayımı olur ya, tıkır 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 tıkır. Evet. <laughs> Çok iyi. Wow. La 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 la. Uykusu geldi prensesin. Annem ne dedi? Sabah yedisinde kalkmış.
Sabah yedide mi?
<laughs> Hazırlanmış. yedi yirmi beşte kalktım.
Sanki gören okula gidiyor sanacak.
<laughs> En pahalısını istiyorum.
Hı hı.
Ee, zengin bir abimiz bizim hesabımızı ödemek istedi de.
Oh.
Öyle yapınca nasıl olur?
N F C'si olduğu için.
Bana.
N F D'tim.
Öğren de gel, öğren de gel.
Hmm.
Hala ödeyemedik, yemeden gideceğiz. İptal ediyoruz şu an.
Aynen.
Aç kaldın Rabia. Aç kaldın. Sana böyle tutmam lazım kamerayı. <laughs> Şurada falan. Rabia.
İlk bir işim yani.
Yemeğimizi yedik. Merhaba. Sana da merhaba. Sana da, sana da, sana da.
Hı, bak şimdi yap.
Miau.
Bir dakikamız kaldı.
Pardon.
İnecekseniz sorun ya.
Ha? Tamam bekliyoruz hadi. Hadi bekliyoruz. Kameraya bakıp söyler misin?
Tuvalette ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Bir tane kadın vardı.
Kadın. Kadın evet.
<laughs> Kadın çıktı iyi. E, bir şeyler dedi, ben ben de yaptım böyle.
<laughs> Sana mı yaptı?
Aha.
Sana bir şey sor.
Dolu dolu dedi galiba tuvalet. Ben de yaptım.
Dolu muydu? Ya boşsa?
Yok, doluydu.
Ee anlat Rabia.
Ne anlat?
Anlat. Riv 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 riv. Allah. Dolu.
Tamam, çok da dolu değilmiş. Ne bileyim. Abi bir dur hadi.
Riv riv riv. Bir daha çek.
Bas hadi bas bas.
O kadar gidiyor Rabia çek.
Bezmeler.
Çektik.
Bakayım saat dokuz olmuş. Ancak